Sabırlı SalyangozSima ve Yağmurun Peşinde. Bir zamanlar yemyeşil bir bahçede yaşayan minik bir salyangoz varmış. Adı Sima'ymış. Sima çok sessiz, çok nazik ama çok sabırlı bir hayvanmış. Bahçedeki diğer hayvanlar onun yavaşlığına şaşırırmış. "Sen hep en son varıyorsun," dermiş çekirge Zıpır. "Böyle hiç yetişemezsin eğlencelere," dermiş karınca Narin. Ama Sima sabırlıymış. Acele etmezmiş. Çünkü her yolculuğun tadını çıkarırmış. En çok da yağmurdan sonra bahçenin nasıl koktuğunu severmiş. Bir gün yaz sıcağı bastırmış. Bahçede günlerce yağmur yağmamış. Çiçekler solmuş, yapraklar sararmış. Hayvanlar susuz kalınca umutsuzluğa kapılmış. Ama Sima, toprağın altındaki eski bir su yolunun yerini bilirmiş. "Oraya gidebilirsek belki su bulabiliriz," demiş. "Seninle nasıl yetişeceğiz ki oraya?" demiş Zıpır. Sima cevap vermiş. "Ben yavaşım ama yolumu bilirim. Yeter ki birlikte yürüyelim." Sima önde, diğer hayvanlar arkasında yürümüşler. Gün batarken su yolunu bulmuşlar. Karıncalar yollar açmış, kuşlar dalları taşımış ve sonunda toprağı nemlendirmeyi başarmışlar. Yağmur da ertesi gün gelmiş. Çiçekler açmış, bahçe yeşermiş. Hayvanlar Sima'ya sarılmış. "Yavaşsan ne olmuş? Sen bizim yol göstericimizsin." Sima sadece gülümsemiş. Sabır bazen en hızlı yol olur.